Herkese selamlar. Ee, arkadaşlar size bugün daha başka bir konudan bahsedeceğim. Özellikle gençlerimizden bahsedeceğim. Malum şu anda sektör ve senemiz dolayısıyla son yeni moda e, steroid kullanımı, steroid ve saçma sapan anabolik kullanımı, hem yanlış kullanım hem bilinçsiz kullanım hem özellikle gençlerimizin on dört, on beş, on altı, yirmi, yirmi iki yaş gruplarını etkileyen çok önemli bir faktör. Ee, şöyle söylemem gerekirse zaten vücudunuzun doğal testosteronu, doğal hormonal dengesi zaten yüksek. Artı kullandığınız ilaçların çoğu merdiven altı ilaçlar. Tabii ki de kötülemiyorum merdiven altı ilaçları da, fakat birçoğu da merdiven altının merdiven altısı, öyle söyleyeyim. Ee, yani sözüm ona bilinçsiz kullanım, yaptığınız farklı ona göre olmayan antrenmanlar, yaptığınız saçma sapan beslenme, özellikle üzerinde kullandığınız alkoller, ölüme kadar gidersiniz. Bu kadar ciddi bir konu bu. Hiçbir şekilde bilmeden, e, internet üzerinden okumalarınız, yok Google'ı açayım oradan bakayım, yok YouTube'dan işte Arnold ne yapmış ona bakayım ona göre yapayım. Bu tarz değerlendirmeler çok yanlış. Ee, hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Supplement kullanımını da dahil bu arada. Yani bilinçsiz supplement kullanımını küçük yaşta yirmi yaşına kadar olan gençlerin, çocukların kullanmasını bilinçsiz olarak söylüyorum. Hani bunda lütfen dikkat edelim. Bilinçsiz olarak kullanmasını, kafasına göre iş yapmasını, o onu dedi tamam ben de gideyim alayım. İşte benim arkadaşım onu yaptı ben de onu yapayım. Ya da benim teyze oğlum onu aldı ben de gideyim onu alayım tarzında yaptığınız her şey size çok büyük zararlar verir. O yüzden lütfen, lütfen gerçekten bilgisi olmayan, bilgisine güvenmediğiniz veyahut da alanında tecrübeli olmayan kişilerden hiçbir şekilde ürün teminatı veya ürün veya para, her şeyi geçtim. Sağlığınızı, e, geleceğinizi o tarz insanların eline vermeyin. Çünkü sizden alacakları üç kuruşa kendilerini milyarder zannediyorlar. Milyarder olacağız zannediyorlar. Bu çok yanlış. O yüzden lütfen, lütfen dikkat edin. Özellikle buradan ebeveynlere sesleniyorum. Ee, lütfen çocuklarınızı bilinçsiz tüketimden, bilinçsiz alımdan, e, koruyun lütfen. Çünkü sektör gerçekten çok ilerledi. Ee, her şeyin çakması da mevcut. Her şeyin merdiven altı da mevcut. Ama merdiven altının da merdiven altı da var. Hani olabildiğince çocuklarınızı, kendinizi koruyun, kollayın. Gerçekten iyi, tecrübeli, donanımlı insanlardan bilgi alın.